Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ark Survival'ın 3.
Arkadaşlar. Survival 3. bölüm geliyor.
bölüm. Dur. Gelmiyor aslında, geldi. Evet arkadaşlar, Kerem bizi görmedi.
Geliyor işte. Gel.
Bizim bir dodo kuş çiftliğimiz var, bir de püskürüğümüz var.
Püskürük. Aa, çok güzel be.
Ana haber püskürük. Püskürük pürt demişsin mama. Babacığım. Gel bakayım püskürük. Arkadaşlar 10 seviyede şu kutuyu açabiliyoruz. Bir de arkadaşlar bizim burada dodo kuşu çiftliğimiz var. Bunlar da saldırgan. Ama ben bunlara saldırmayın dedim hepsine. Ben bunları tavuk olarak kullanıyorum. Yumurtluyorlar da.
Ana kalp çıkıyor.
Kaç dodo kuşumuz var bu arada? 1, 2, 3, 4.
Hadi hadi.
Bir dakika bir. Aha bir yumurta çıkmış. Bakın arkadaşlar. Neyse boş vereyim şimdi. Ana ezan okunuyor.
Allah.
Arkadaşlar bu bölümde ne yapalım? Arkadaşlar.
Dinozor bulalım büyük. Olur mu?
Arkadaşlar o ne? O ne?
Ateş ateş. Gidelim bir bakalım. Ben bir şeyden korkmam. Giderim ha. Hadi hadi.
Kerem sen şeyi gördün de o zaman şey yaparsın.
Ne gördüm ben?
Neyse.
Ne gördüm?
Bir T-Rex gördük mü Kerem, zaten biz altımıza yapıyoruz. Bunu niye atamıyorum arkadaşlar? Niye bir sıkıntımız var? Ezan da. Ezan abi biraz sonra okunay.
Hadi.
Aha arkadaşlar ücretsiz bir hediye var.
Taş balta.
Hiç önemli değildi be.
Hadi o yalan şeye gidelim.
Yok.
Meşale.
Onu şey aldım. Arka.
Belki dinozoru evcilleştiririz.
Meşale.
Heh orada. Niye yapmıyoruz meşaleyi? Heh.
Bir şey yapacağım.
Akşam namazı şu anda.
Et var mı et? Et emet. <laughs> Envantere alıyorum, unutmuşum oyunu. Envanter, etimiz yok. Et bit. Arkadaşlar. Dodo kuşu bulursak evcilleştirmeyeceğiz bu arada. Oy korktum aç. Aç korktum senin yüzünden. Bu dinozor mu? Ana bir narko meyvesi çürüdü. O ne? Korkanlardan mıydı bu? Bir dakika. Aynen bu korkan dinozor. İşte buna vurduğumuzda yallah kaçıyor.
<laughs> Bebeklerden mi şu? Saç saldırıyor mu?
Bunun cinsine bunlar saldırmıyor.
Evcilleştirsene. Niye evcilleştirmiyorsun?
Seviye 10 Pasarus. Git Pasarus.
Seviye kaçsın sen?
Oğlum seviye 10 olmak istiyorum. Seviye 10'da çok güzel eşyalar geliyor.
Kaçsın seviye?
Ben mi 8'im sanırım.
<laughs> Güzel güzel.
Niye öyle bir şey yaptım? Bir daha. Oğlum niye yapıyorsun öyle? Bir daha yap. Yeter. Bir daha yap. Yaparken ağzını yorulmadı mı bu arada?
Yok.
Bir daha yap.
Babamdan çıktı o.
Ha.
Ya Kerem yeter ya.
Geliyor.
Kerem şimdi
Ben sabah olmasını istiyorum.
yatak yapabilirsem olacak. Bir aşk meselesi var. Evet.
Biz devam edelim. Yatak yok mu hiç ya?
Pasarus Kurks. Arkadaşlar ben Pasarus Kurks biliyor muydunuz? Benim adım Pasarus Kurks.
Benim adım
Bla bla. Bla bla bla.
Bla.
Ne gülüyorsun, komik mi?
Komik.
Evet komik.
Bla bla.
Bla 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 yaparım ha.
Bla bla.
Bak çok blavcıklık yapıyorsun. Sonra blavcıklık yapma.
Sana şimdi bla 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 yaparım. Asıl daha güçlü. Bla bla bla. Böyle yaparım. Görürsün.
Orada ben
Uyuyorum.
arkadaşlar bir tane daha püskürük. İnşallah meyve olur.
Hadi bakayım. Yemiyor mu yiyor mu?
Kim arkadaşlar?
At al, atma, kullan, alma.
Bunu alayım. O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Baltalayacağız.
Bla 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 yapacağız.
Üzgünüm.
Bla bla. Ne çıkacak bunun içinden ki?
Et.
Ne yapacaksın etle?
Yatak.
Et yatak mı yapılır?
Ya et derken deri de çıkıyor.
Minecraft mı oynuyoruz ya?
Hatta bu seriden sonra bir tane daha çekelim. O seriden sonra da şunu çekelim. Bla bla bla. Onun videosu. Bla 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 bla. Bla bla bla. Tamam mı?
Hı, olur. Hiç sesim çıkmıyor. Bunu fark ettim. Püskürük. Başka var mı?
Ya püskürük istiyorum ben.
Ne haber Dodo?
<laughs> Dodo. <laughs> Dodo. Dodo. Dodo'yu Dodo. Gerisi de Toto. Bra bra. Yeter ya. Bıktım öl artık. Sonunda. Deri istiyorum. Deri istiyorum.
Dur.
Deri istiyorum. Deri. Envanter diyor. İçine onu koyarsam yeri canlandırırsam. Bıktım artık.
Peki.
Bıktım, bıktım. Ne yapıyoruz biz şu anda ya? Yatak mı yapıyoruz? Yatakla ne yapacağız?
Arkadaşlar.
Uyuyacağız. Uyuyunca ne yapacağız?
Püskürük.
Gel biz. <laughs> Öldüreceğim seni. Nerede kaçanlar? Kaçma la ana, kaçma la. Öldüreceğim la sana. Gel lan dalak. Kalp çıkıyor niye?
Ne bileyim.
Öl artık, öl öl ya. Stop. Top top top. Neresi suyuyoruz? Üf üf. Ete ihtiyacı var arkadaşımız. Yeter. 13 dakika oldu.
Arkadaşlar eşyalarımı geri alacağım.
Öldürdük. Öldük.
Hayır.
Öldük. Niye böyle oldu? Aha, seni çok beğendi. Düşman gemisine yok. Irkına yok. Arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Bakın bu eski yaptığımızdan çok az çıktı. Bu da öğrendiğim. Eskisi, yenisi. Ne kadar fark olacağını anlamışsınızdır. Sağ kolum eskisi, sol kolum yenisi.
Arkadaşlar birazdan bölümü bitireceğim. Çok sessiz oldum. Çünkü çok yaralıyım. Karakterim canı aşırı az.
Tam ölsen tam bulacak.
Gördüğünüz gibi öldüm. Bu bölümü burada bitireceğim. İki tane çok güçlü dinozor eğittik.
Tamam bitiriyoruz.
Diğerleri nerede?
Bitirelim mi?
Zaten bitireceğim de.
Hadi bitirelim.
Dur diğerlerini arıyorum.
Hadi bitirelim. Arkadaşlar videomuz bitti.
Nerede?
Hadi götür bitirek ya. O zaman geçiyor.
Evet arkadaşlar. Şunları eve getirelim. DVD diye bir şey var.
Eve mi gidiyoruz?
Evet.
Ne götürüyoruz eve? Direkt eve gitsene. Ne bas direkt eve.
Ben şu dinozoru.
Gerçekten mızrağı soksan dinozor ölür.
Ölmüyor.
Ölür.
Ölmez.
Gördün mü hiç dinozor?
Görmedim. Ama ölmez yani koca dinozor.
İşte onun gibi işte. Az öncekinin gibi.
Dodo kuşu ölür tabii.
Ama büyükler tabii ölmez. Anca 50 tane vurmak gerek. Evimize geldik. Seviye 10 olmak gerek. Seviye 100 olması. Haydi haydi gidelim evimize. Evimize eşyamızı koyalım. Evimize. Evimize. Evimize eşyamızı koyalım. Hadi gidelim evimize. Gidelim evimize. Evimize.
Bunlara otur nasıl diyoruz? Tamam.
İşte Minecraft'taki gibi.
Hadi evimize geldik.
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada biliyorum. Like atmayı, abone atmayı, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.